Sınav modundan herkese selamlar. Ben Hamza Kaya.
Ben Sena Arslan.
Evet arkadaşlar, bu hafta bambaşka bir konsepte geçiyoruz. Artık haftada bir değil, gün.
5. Evet.
Yani hafta içi her gün sizinleyiz. Hafta içi her gün saat 20'de huzurlarınızda olacağız. Artık bir konunun bütün hücrelerini bir haftaya böle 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 huzurlarınızda olmuş olacağız.
Evet.
Peki bu hafta neyi konuşalım hocam?
Bu hafta telefonu konuşalım.
Bakayım benimki burada. Telefonu konuşalım o zaman.
Evet.
Peki. Telefon açılmıyor hocam.
<laughs>
Açılmaması neye işaret?
Şimdi şöyle, açılmaması şu an için iyi işaret.
Peki.
<laughs> Ama süreçte telefonsuz olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet. Bunu bir kabul etmemiz gerek başta.
Peki. Sınav öğrencisi için de lazım mı?
Lazım tabii ki de.
Peki. <laughs>
<laughs> Ben bu konuda sınav öğrencilerinin yanındayım. Yani telefonla bunu nasıl yapabileceklerini konuşalım.
Ha, harika.
Evet.
Peki o zaman nereden başlayalım? Yani telefon sınav öğrencisi olsun olmasın telefonu elinden düşüremeyenler var.
Hı hı. Hı.
Yani mesela bir şey oluyor, arkadaş ortamındasın, sarmıyor.
Hı.
Sarmayınca hemen telefonu <laughs> çıkartıyorsun. Ya da film izlerken bile sarmıyor. Tık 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 bakıyorsun. Ya da ya amaçlı ya da amaçsız. Amaçlı ya da amaçsız bakma ihtiyacı hissediyoruz.
Hı hı.
Hatta bazıları bir adım daha ileriye götürüyor. Ne diyor?
Hı hı.
Diyor ki abi o benim organım gibi. O benim bir parçam artık.
Hı hı.
Yani elim kopsa hissetmem.
Hı.
Telefonum bir an yanımdan gitse hemen aynen öyle.
Kıyamet kopar. <laughs>
Şimdi bu durum ne?
Hı.
Neden kaynaklanıyor? Kurtulmak lazım mı?
Hı hı.
Ya da nasıl kurtulur?
Şimdi çok güzel bir şey söylediniz. Hep sarmadığında.
Hı hı.
Yani hep böyle bir şeyler sarmadığında, arkadaş ortamı sarmadığında, işte film sarmadığında, genelde ders sarmıyor zaten.
Evet. Hı hı. <laughs>
Ondan <laughs> sonra hani bazı konular sarıyor. Biz neden hep saran şeyler arıyoruz?
Neden?
Birinci soru bu yani biraz böyle o beynimizi, bedenimizi hep biz konfora, rahatlığa ve aslında beyinsel bir durumda olan yani dopamine ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli bizler aslında böyle hep o dopamin yakıtıyla hayatta kalabildiğimizi deneyimleyen canlılarız. Böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Yani evet, sarmadığı zaman da biz bir yerde kalabiliriz. Yani dopaminsizlik o an bizi öldürmez. Ama biz sürekli bu dopamine çok kolay ulaşabileceğimiz bir yer varken Hemen onu, yani şu an aslında yaşanılan şey, telefonlar çok yanımızda ve bize çok hızlı dopamin verebilen şeyler. Yani hem görsel uyaran, oradaki ışık, renk, ekranların çok hızlı kayışı. Çünkü baktığımız zaman hayatta hiçbir şey bu kadar hızlı değil.
Hı hı.
Telefonda olduğu kadar.
Doğru.
Yani ve bir noktada bu bizi çok büyük bir handikapa da sürüklüyor.
Hı hı.
Yani biz orada basarak her şeyi işte atıyorum oynadığımız oyunda bölümleri geçerken, ekranları kaydırarak bir şeylere çok hızlı ulaşırken hayatta bir soruyu anlamak çok daha uzun bir süre. Yani orada milisaniyelerle bir şeyleri beynimize uyaran verebilirken biz bir soruyu okuduğumuzda, bir filmi izlerken işin içerisine duygu giriyor, muhakeme giriyor, böyle biraz durumu anlamak, yorumlamak giriyor.
Hı hı.
Yani aslında biz beynimize farkında olmadan o dopamini vermeye çalışırken sistemi biraz şaşırtıyoruz ve sistem biraz böyle allak bullak oluyor.
Hı hı.
Adapte olamıyor bu sefer gündelik yaşama, olması gereken, adapte olması gereken şeylere adapte olamıyor. Ama bir noktada şeyi de anlıyorum, hayatın bu artık bir gerçeği. Yani 21. yüzyıldayız, telefonları atalım, işte akıllı telefon kullanmayalım, tuşlu telefonla işte fıtı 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 mesaj yazmaya devam edelim gibi bir şey de değil.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki de bu hayatta olacak ama biz bu dopamini başka yerlerden alabiliriz.
Hı hı.
Biraz bunu fark etmeye ihtiyacımız var bizim.
Nerelerden alabiliriz?
Şimdi şöyle, keyif aldığımız şeyleri yaparak en temelde.
Hı hı.
Yani biz daha sonraki videolarda bahsedeceğiz. İyi bir uyku bunun için çok gerekli olan bir şey.
Hı hı.
İşte sağlıklı besinler bunu sağlayan şeyler. Spor bunu sağlayan şeyler. Bu konuda birçok beyin alanında çalışan profesörün söylediği şöyle bir söz var. Nefesini yönetiyorsan hayatını yönetebilirsin.
Hı hı.
Hani sağlıklı nefes alıp vermek, keyif aldığı şeyleri yapmak.
Hı hı.
Yani sosyallik biraz. Arkadaşlarıyla sohbet edebilmek, yani sarmasa da o hatta kalmayı deneyimlemek. Bu aynı zamanda dikkati sürdürmeyle de ilgili bir mesele.
Hı hı.
Hemen oraya <laughs> dikkatle de ilgili bir şeyi böyle bir koyayım.
Hı hı. Hı hı.
Hani biraz bunları yapabilmek. Yani keyif aldığımız şeyler sadece orada değil.
Hı hı.
Evet, daha çok sosyal anlamda mı bunu daha fazla yapıyoruz ya da oyunda mı bunu daha fazla yapıyoruz?
Hı hı.
Bu önemli bir mesele yani. Olay sosyal medya mı oyun mu? Bunun ikisini ayırt etmemiz çok önemli. Ama ikisi için de ortak olan şey, biz başka şeylerden de keyif alarak büyüyebilen, yetişebilen varlıklarız.
Hı hı.
Yani o bizim hayatımıza sonradan eklenen bir şey ki biz hani hep oradan böyle keyif aldığımızı zannediyoruz ya. Amerika'da ve Toronto Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada bizim telefon ekranını ne kadar çok kaydırıyorsak, Orada ne kadar çok vakit geçiriyorsak aslında o kadar canımızın sıkıldığını tespit etmiş.
Hala aradığım şeyi bulamıyorum, o yüzden devam ediyorum.
Evet, aynen öyle. Yani o dopaminin filizi bir kere atılıyor.
Hı hı.
Evet, bir kere bununla ilk tanıştığımızda oradaki aa işte bu şunu paylaşmış, ben de bunu paylaşayım.
Hı hı.
Oradaki beğeniler bu bir kere böyle bir hoşumuza gidiyor. Ya da oynadığımız oyundaki aksiyon bir kere hoşumuza gidiyor.
Hı hı.
Ve burada böyle beyinde dopamin yanıyor. Böyle alevler fışkırıyor. Çok büyük bir keyif, çok büyük bir haz. Ama sonrasında ilk olduğu kadar bu hazzı alamıyoruz. <laughs> Ve hep onu arıyoruz.
Hı hı.
Hep onu ararken de kayboluyoruz aslında. Yani aradığımız şey her zamanki o ilk andaki dopamin ama onu artık bulabilmek mümkün değil. Ve sürekli onu ararken bu sefer saatler geçiyor, dakikalar geçiyor.
Evet, bırakmak istemememiz, hep onunla birlikte olmak istemememizin sebebi aldığımız o dopamini tekrar bulmaya çalışmak.
Evet.
Bir de şey mi? Hani istediğim yere girebiliyorum, istediğime bakabiliyorum, istediğimi yapabiliyorum.
Özgürlük var orada.
Ha, özgürüm ve hakimim aslında.
Evet. Evet.
Ya da işte mesela sosyal medyada hakimmiş gibi gözüken taraf benim.
Hı hı.
Aslında karşı taraf ya da o yöneten sistem ama onun ben çok farkında olmuyorum.
Hı. Hı hı.
Ben istediğim gibi yapıyorum işte bak hakim benim diyorum.
Hı hı.
Ama aslında onun istediği yerlere gidiyorum, farkında değilim.
Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. O direkt yönetiyor. Ve şöyle bir şey var. Bunu ne ihtiyaçla yapıyorum? Yani hayatta ben bir şeyin hakimiyetini kurmak istiyorsam bunu kendim yapabilecek donanımdayım aslında zaten.
Hı hı.
Yani bunu sadece akademik başarı anlamında gerçekten söylemiyorum.
Hı hı.
Birçok alanda ki bence akademik başarı ya da ders kişinin bu zamana kadar sonuçta hiçbir eğitimci evet sen bu yaşta bunu öğrenmek zorundasın diye bize bir şeyi bilmeden dikte etmedi.
Hı hı.
Her yaşın, gelişim döneminin bir ödevi var, bir görevi var.
Doğru.
Ve bu şu demek, sen bu yaş grubunda bununla ilgili öğrendiğin şeyleri yapabilirsin. Yap ki kendine güven, yani sistemi kendin tut. Yani trigonometriyi biz ortaokulda öğrenmiyoruz.
Hı hı.
Neden trigonometriyi lisede öğreniyoruz? Çünkü lise dönemindeki zihnimizle bunu öğrenebilecek yaştayız.
Hı hı.
O zaman bu yaşın gelişim görevini ben trigonometriyi iyi bir şekilde öğrenerek gerçekleştirdiğimde zaten sistemin kontrolü benim elimde.
Anladım. O zaman daha çok keyif aldığım, başka daha verimli olabilecek şeylerin sayısını ve zamanını arttırarak bunu biraz daha ihtiyaç dahiline sokarak ilerlemek benim için faydalı olacaktır diye anladım.
Hı.
Doğru mu?
Kesinlikle doğru anladınız.
Peki.
Bu işin eğlence kanalı olmalı.
Peki. O zaman bugünlük bu kadar deyip yarın 2, 3, 4, 5 diye devam edelim mi Cuma'ya kadar?
Edelim tabii ki.
Peki efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.